Peki bu 99 tane isme yönelik Allah bizden ne istiyor? Men ahsaha dehalel cennet. Kim bunları ihsa ederse şüphesiz ki cennete gider diye. Allah'ın isimlerini ihsa etmek, bununla alakalı alimler çok söz söylemişler. Yani lügat tanımından yola çıkmışlar. Çünkü önemli bir şey. Yani onu yaptığında ihsa neyse artık onu yerine getirdiğinde cennete gidiyorsun. Hani bütün insanlığın istediği şeyi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu hadis-i şerifte formüle etmiş. Bunu yap, cennete git. Kimi lügat yönünden izah etmiş, kimi Kur'an-ı Kerim'deki kullanımları yönünden izah etmiş, kimi Allah'ın bizden istemiş olduğu kulluk nedir? Önce bunun çerçevesini çizmiş, ondan sonra bu hadis-i şerifi bunun üzerine izah etmiş. Ben bir tanımı seçeceğim, onu izah edeceğim inşallah. Çok tafsilat, hani alimler bu konu hakkında ne demiş bilmek isteyen varsa hadisin şerhinde Hafız İbn Hacer zaten hemen hemen bütün görüşleri alimlerden nakletmiş yani ne söylemişler bununla alakalı. Ben İbn Kayyım'ın şeyini alacağım. Bazı eklemeler de yapacağız. İbn Kayyım diyor ki iyi bir araştırma yapıldığında ihsa üç mertebedir. Yani üç şey yerine geldiği zaman insan Allah'ın isimlerini ihsa etmiş olur. Bunlar nedir? Bir, kişinin Allah'ın isimlerini tek tek sayması. Yani bunları tek tek öğrenmesidir. Bunun delili nedir? Lügattır. Çünkü ihsanın kelime anlamı bir şeyi tek tek saymak ihsa için kullanılır. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Allah kıyamet gününde kendi huzuruna gelecek insanları anlatırken diyor ki لَقَدْ أَحْصَاهُمْ وَعَدَّهُمْ عَدَّ. Allah onları tek tek saydı ve karşısına sıra sıra dizdi diye. Herkes Allah'ın karşısına kul olarak gelecek. Sonra Allah onları tek tek sayacak. Burada ihsa tek tek sayma anlamında. İkincisi, ihsanın ikinci mertebesi ise kişinin Allah Azze ve Celle'nin isimlerinin manalarını bilmesi, bunları fehmetmesi ve bunları akletmesidir. Yani Allah, Rahman, Rahim, Hay, Kayyum diye ezberledin. Sonra Allah ne? Rahman ne? Rahman neye delalet ediyor? Bunu bilmendir. Bunun delili ne? Araplar ihsa kelimesini bir şeye güç yetirmek anlamında kullanıyorlar. Mesela ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle diyor ki, hani önce gece namazını farz kılıyor. Sonra gece namazı Müslümanlara ağır geliyor. Allah diyor ki alime ellen tuhsuhu fetabe. Allah Azze ve Celle gördü ki siz buna güç yetiremeyeceksiniz. Yani hani bu gece namazına her gece kalkmaya güç yetiremeyeceksiniz. Fetabe aleykum. Allah sizin tövbelerinizi kabul etti. Yani size hafifletti Allah Azze ve Celle. Veya Araplar mesela çok akıllı bir adama derler ki zu husatin, akıl sahibi bir adam derler. Onun için Allah'ın isimlerinin manalarını fehmetmek, onları idrak etmek, onları anlamak bu ihsanın kapsamındadır. Üçüncüsü ise ihsanın üçüncü mertebesi Allah'ın isimleriyle ona dua etmek. Allah'ın isimleriyle ona dua etmek. Allah Azze ve Celle Araf suresinde diyor ki وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا. Güzel isimler Allah'ındır. Onlar ile Allah'a dua ediniz.
Dua iki kısma ayrılır. Yani ihsanın üçüncü mertebesi olan Allah'a güzel isimleriyle dua etmek, bu da iki kısma ayrılır. Birinci kısmı nedir? Birinci kısmı kişinin ihtiyacı olan şeyleri Allah'ın güzel isimleri ve sıfatlarıyla Allah'tan istemesidir. Buna duaul mesele diyoruz. Yani Allah azze ve celle'den isteme duası. Örneğin sen diyelim ki günah işledin. Senin neye ihtiyacın var? Allah azze ve celle'nin seni bağışlamasına, sana merhamet etmesine ihtiyacı var. Sen diyorsun ki Allahümme inni zalemtu nefsi faghfirli fe innehu la yaghfiru zunuba illa ent. Allah'ım, Musa aleyhisselam gibi, ben nefsime zulmettim, bana mağfiret et. Yani hem günahımı affet hem de günahımın kötülüğünden beni koru diyorsun. Niye? فَاِنَّهُ لَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ اِلَّا أَنْتَ. Çünkü günahları senden başkası affetmez. Hangi ismiyle Allah'tan istedin sen burada? Gafur ismiyle Allah azze ve celle'den istedin. Sen tövbe edeceksin mesela. Yani çok günahların biriktiği, istikametten çıktın, Allah'ın hadlerini çiğnedin. İstiyorsun ki bir tövbeyle, tövbe dönüştür biliyorsunuz. Tekrardan Rabbine, yani aslına, fıtratına rücu edesin. Mesela ne diyorsun? Allahümme tub aleyye inneke ente tevvabur rahim. Allah'ım benim tövbemi kabul et çünkü sen tevvab olansın. Tövbeleri kabul edensin. Sen mesela diyelim Zekeriya aleyhisselam gibi çocuğa ihtiyacın var. Çocuk istiyorsun Allah'tan. Allah'a diyorsun bana bir çocuk hibe et çünkü sen Vehhab olansın. Yani verdiğin zaman karşılıksız bir şekilde insanlara verensin diye Allah azze ve celle'den istiyorsun. Siz mesela ilim talebesisiniz. En fazla ihtiyacınız olan şey ne? Çok meşgul olduğunuz için ilim. İkincisi ilimle amel etmek. Doğru mu? Sürekli elinizi kaldırıyorsunuz. Diyorsunuz ki ya Rabbi, ya alim allimni. Allah'ım, ey alim olan Rabbim, bütün ilimleri elinde bulunduran Rabbim bana öğret diye. Sonra diyorsunuz ki mesela ilmi öğrenmek yetmiyor. Bir de ilimle amel etmek lazım faydalı olması için. Allimni bima yenfa'uni. Bana öğretmiş olduğun şeyleri benim için faydalı kıl. Yani kendisiyle amel yapayım. Çünkü bizi sonuçta amele muvaffak kılan da aynı zamanda Allah'tır. Fayda da zarar da Allah'ın elindedir. Dilerse senin öğrendiğin ilmi senin için faydalı kılar. Sen ondan faydalanırsın. Dilerse senin öğrendiğin ilmi senin için zararlı kılar. O ilim seni yüzü koyu cehenneme götürür. Kıyamet gününde cehennemin kendisiyle tutuşturulduğu üç adamdan birinin alim olduğunu unutmayın. Bu adam bildi, öğrendi, çok da iyi öğrendi. İnsanlar alim de dediler. Fakat Allah ona öğretti, birinci aşamayı yerine getirdi ama ikinci aşamayı onun için yerine getirmedi. Onu faydalı ilme muvaffak kılmadı. Onu kendi nefsiyle baş başa bıraktı. Kendi nefsiyle baş başa kalınca da o da öğrenmiş olduğu ilimle yüzü koyu cehenneme gitti. Cehennem Allah muhafaza ilk olarak onunla tutuşturuldu. Bu duaul mesele. Kişinin Allah'ın isimleriyle Allah'tan istemesi. İkincisi duaul ibade. Kişinin Allah'ın isimlerinin gereğince Allah'a kulluk etmesidir. Allah'ın isimlerinin gereğince Allah'a kulluk etmesidir. Mesela sen öğrendin diyelim. Örnek ne demek insan Allah'ın isimleriyle Allah'a kulluk etmesi? Allah hayyidir.
Bir hadis okudum. Peygamber Aleyhisselatü vesselam dedi ki "İnna Allaha hayyun sitir." Allah azze ve celle hayyidir, haya eder. Sitirun, sitirdir, günahların üzerini örter diye. Bunun yeryüzüne yansıması ne? Bir kul elini kaldırıp "Ya Rabbi" dediğinde Allah onun ellerini boş çevirmekten haya eder diyor Peygamber Aleyhisselatü vesselam. Sen de Allah'a karşı hayalı olacaksın. Madem ki Allah kullarına karşı hayalıdır, buna ihtiyacı olmamasına rağmen, azameti, şanı çok yüce olmasına rağmen Allah azze ve celle kullarına karşı hayalıdır. Öyleyse sen de Allah'a karşı hayalı olacaksın. Gözlerin seni görmediği yerde, sadece alemlerin Rabbi olan Allah'la baş başa kaldığın yerlerde sen de ona karşı hayalı olduğunu, seni gördüğünü, seni işittiğini, seni kuşattığını bileceksin ve bu şekilde ona kulluk edeceksin. Veyahut da mesela diyelim ki sen öğrendin ki Allah azze ve celle rezzaktır. Rızık hepsi Allah'ın elindedir. Misal, rızık konusunda endişeye kapılmayacaksın. Sırf rızık kazanacağım diye Allah azze ve celle'nin senin üstündeki emirlerini zayi etmeyeceksin. Allah'ın yasaklarını yerine getirmeyeceksin. Mesela bugün belki birçok insanın istikamet üzere olamamasının nedeni nedir? Rızık konusunda yaşadıkları endişelerden ötürü ya Allah'ın haram kıldıklarını yapmaları veya Allah'ın farzlarını zayi etmeleridir. Misal, sen madem öğrendin Allah rezzaktır. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللّٰهِ رِزْقُهَا. Yeryüzünde kıpırdayan hiçbir canlı yoktur ki mutlaka onun rızkı Allah'ın üzerindedir. Sen kıpırdayan bir canlı mısın? Kıpırdayan bir canlısın. Öyleyse rızık konusunda korkmayacaksın. Bileceksin ki Allah bir şekilde mutlaka senin rızkını sana getirecek, senin önüne koyacaktır diye. Senin bu şekilde zaten yani bundan sonra anlatacağımız bütün dersler bu kısmı izah etmek için. Yani kişinin isim ve sıfatlarla Allah azze ve celle'ye kulluk etmesini açıklamak için Allah'ın isimlerini öğreneceksin ve bu isimlerin gereğince de elinden geldiği kadarıyla Allah azze ve celle'ye kulluk yapmaya çalışacaksın. Bu ihsa. Yani kim onun isimlerini ihsa ederse cennete gider. Bunun üç mertebesini anlatmış olduk.